Selamun aleyküm arkadaşlar hepinizle. Bugün Yusuf'la ilk videomuzu çekelim. Yusuf, istediğin gibi bir şey diyebilirsin.
Arkadaşlar like atıp abone olun yeter.
Arkadaşlar bakın size şimdiden söyleyeyim. Lütfen kanala abone olup like atın. altmış beş abonede yüzümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar bak şimdi, pardon, buna girmeyeceğim. Bekle. Hangi hesaba gireceğim biliyor musun?
Ben de
Allah'ın dediği hesaba gireceğim. Ben hesabı on bir bin üç kupa. Arkadaşlar, arkadaşlar ne ya? Benim adım Enes. Şimdi söyleyeyim. Yusuf'un adı Yusuf. <laughs> Yusuf'un adı Yusuf. Şimdi bak, Enes ve Yusuf. Arkadaşlar bunun hesabı var ya, öyle bir eski ki. Bilmiyorum yani. Ee, şimdi bir şey söyleyecektim. Arkadaşlar biz cuma günleri Brawl Stars çekeceğiz. Cumartesi günleri Stumble Guys, Cuma ay pazar günleri e, Granny Multiplayer, çarşamba günü de yalnız video çekeceğim. Bakın en çok kupaya gireyim. Ama Mortis hayır. Mortis seçmeyeceğim tabii ki. Ha pardon pardon pardon.
çok yüksek sesme.
Tamam seçme ya, tamam sana demem. Sesini kıs ya. Arkadaşlar beni duyuyorsunuz değil mi? Çok da kısma da kıs işte biraz. Deri ve lori satacağım.
Deli oldu.
Onları ve lori.
Ben sıhhade.
Saydı yani. Hadi başlayalım şimdi.
Sade. Ne oynuyoruz?
Ee, savaş topu.
Ha. Herhalde çift hesaplaşma sandık.
Böyle şey yaparız. Ee, önce savaş topu, sonra çift hesaplaşma, sonra... Ben nasıl buna geldim?
Soygun.
Ben nasıl buna geldim ya? Çık şuradan.
Hmm. Hızlı gel.
Heh, geldim geldim. Arkadaşlar bu eş, bu Maisie'yi onu gösteremem ki. Arkadaşlar anlamaz. Şöyle bir şey, şöyle bir şey. Arkadaşlar çok
Oo, bunun canı az.
güzel.
Harbi lan, neden yükseltmiyor? Geldim Enes, rahat ol.
Boş ver,
İkimiz hesaplaşacağız.
Lucas Blaze. Blaze diyor okunuyordu. Oha, ikimiz de şöyle değiştiriyor. Sağda oyuna geldiği an herkes aldı. Al onu. Arkadaşlar duvarın içinden vurması, duvarın içinden geçmesi çok güzel bence karakteri.
Biraz.
Ben karaktere onda yedi veriyorum.
Oha.
<laughs> Oha gizemli lan. Bu çıktı. Bu mu lan bu? Yok değilmiş.
Ne?
Akıncı bu. Akıncı bu.
Ama boya en azından.
Aha bundan da bir şey çıkarsa.
Enes dur.
Tamam, hemen iki yüz ay.
Oğlum ben nereye gidiyorum? Yükselteyim mi?
İstiyorsan yükselt, sana kalmış. Oynayayım mı lan arkadaşlar? Başlarsın. <laughs> <laughs> Şaka yaptım.
Benim kaç oldu lan?
Bilmiyorum. Ben max yapacağım. üç yüz altmış sekiz kupa.
Çift aç.
Tamam açayım. Arkadaşlar yine söylüyorum, lütfen like atıp abone olun. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Nenem.
Hı. Benim altı bin yedi yüz elli. Güzel.
Arkadaşlar V S atmak isteyenler gelsin. Bak yenilirim ama işte ağlama falan diyeceksiniz, gidin. Çünkü ben sizi bir kopartırım var ya yerden. Benim oynayışımı bilmiyorsunuz siz. O kadar küçüğüm ama oynamam da bir farklı yani.
Arkadaşlar yan atıyor. Siz de ona bakmayın.
Arkadaşlar yalan anlatmıyorum, siz ona bakmayın. Kanal benim. Hesap da benim. İşte. Hop güzel. Oğlum biz nerede dört olduk lan? Öl. <laughs> Adam oğlum.
Hep benim sayemde oldu.
Abicim ota basmasaydım keşke.
Gelin buraya.
Oğlum Juju da
Aklınızı alırım.
şöyle. Ah, amortisi be.
Allah sekiz
Oğlum biz üçlü hesaplaşma mı girdik?
Ya.
Oğlum kaç tane şey attı o? Üç jump yapıyorum. <laughs> Al işte öldüm.
Al işte öldüm ya.
Ah tamam. Üçüncü olduk, o da güzel.
Üçüncü güzel.
Dört kupa aldım lan.
Dört.
Hı hı. Sen?
Kim?
Dört.
Dört bende dört. Sırada ile oynamayacağım ya.
Güzel.
Bakayım.
Biraz yüksek kupa mı girsek lan?
Hmm, yenilir miyiz?
Oğlum canım sıkıldı.
Ben search seçtim. Ha, bende bu kostüm varmış.
Baklavi. Tamam bu değil ya, bu da. Bu da.
Evet çok seçtik ya bak.
Yok altı yüz altmış iki. Oğlum benim on seviye zaten, adama tek atarım. <laughs> Böyle Barley falan olsa bir de bir seviye. Vallahi tek atarım. üç bin iki yüz canı vardı galiba en son.
Benim kaç? Benim de vardır bayağı.
Arkadaşlar bu yani ilk videomuz olduğu için yani kanalı biraz daha yeni açtım. O yüzden arkadaşlar e, böyle akşam oldu biraz. Normalde arkadaşlar Allah izin verirse on iki ile on beş arası video çekeceğiz. Tamam mı?
Ama yani okul olduğu zaman
Evet, okul olduğu zaman çarşamba, ay, yani zaten çarşamba günü tek çekeceğim. O yüzden. Ben öyle yaptım o yüzden. Gel lan buraya.
bunu söyleyebilirsin.
Ana. Öyle bir şey demeseydim. Ne, oğlum, niye onları almaya gittin ya? Neyse beşinci olduk. Eksi dört. İyi. Tekrar oyna, tekrar oyna.
Eksi üç. Yok yok Enes ya.
Evet evet. Neyse.
Ben search çekmeyeyim. Search'im azaldı lan.
<laughs> <laughs> Oğlum buna çok az karakter var bu hesabını ya.
Sevdim azaldı ya.
Öbür hesabıma mı geçsin?
Ben T R T'ye geçiyorum.
Geçme. Geçme.
Neden?
İşte o benim hesabım.
Bir şey olmaz.
Hayır geçme, izin vermiyorum.
Neyse ya.
Oğlum geçme ya. Çık şu hesaptan. Çıksana.
Hmm, işte.
Oğlum oynama ya. Oynama Yusuf.
Enes neden?
İşte. Sen çıkana kadar ben de kostümümü sayacağım. Bir. İki. Bekle, daha var mı? Yok.
Hı.
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. <laughs> Sekiz.
Hmm.
Dokuz. On. On bu neymiş lan? On bir. Bunda yoktur. Bunu çok yirmi dokuz elmaslık getirmeler lazım. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı. On ben o kadar. On dört. On beş. On altı. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir.
Another satisfied customer.
Yirmi iki. Oğlum bu kadar sanmıyordum ben, neyse.
Enes. Enes Yusuf.
Barley lan. Oğlum savaş topu açık. Sarmıyor. Sarıyor der yani sarmıyor derken.
Yok ya, savaş topu açma.
Savaş topu oğlum.
Enes ya.
Abicim.
Bari knockout aç.
Tamam hadi. Yükseltmişken yükselteyim bari. Ne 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 o? Minnet. Burada ne seçilir? Piper seçilir. Bakalım kaç dakika olmuş göremiyorum ki. Hı. Piper var mı bu ki?
Var ya.
Vardır inşallah ki.
Yok.
Mandy var mı? Mandy vardır.
Var, var.
Ay. Aslında Sprout lan. Sen seçiyorsun. Hmm. Bismillah. Arkadaşlar belki canlı yayın da açarım böyle. Mesela hesabım dokuz bin, mesela sekiz bin yüzdür. on bin kupaya kasıyoruz falan. Öyle bir canlı yayın da açarım. Barley var, Spike var, Lily var. Yener miyiz? Nereden bileyim ben? O benim Barley çok vuruyor.
O tekte aldım ya.
Tamam.
Tekte spike aldım.
Biraz vuralım. Şöyle.
Dikkatli ol, canı çok az.
Hoş güzel.
Güzel.
Şöyle. Yanlışlıkla aa bize görünmez olacak galiba. Şurada mı?
Lili mi?
Evet.
Orada.
Nasıl? Tamam güzel. Hadi. Hiç kimse değmedi ya.
Ama Spike da oradaymış.
Oha birisine değdi. Al işte. Ölmedim.
Lili görünmez olabilir benim.
Abicim dur canım olsun azıcık. Lan o ne kaç kere çekti? Allah.
Oo canım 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 az.
Ah Barley Barley. Aslında Barley seçilirmiş lan. Allah öldüm. Ölmedim. Tamam teşekkürler. Atacak ulti geri kaçın.
<laughs> Spike bulamayacak.
<laughs>
Spike.
Ama işte. Şurada Lily var. Lelli. Aha. Değdi lan. Öldüm. Ölmedim. <laughs> Öldüm.
Lili ölmedi mi?
Hı hı.
Ne oldu birini?
Tamam.
Ha.
Çok iyi değilsin. Ah be. <laughs>
Canlı yayın aç.
Oh, birisine değdi güzel.
Canlı yayın açacak mı zaten?
Allah. Oğlum Barley var ya çok gıcık karaktermiş ha.
O Spike aldım.
Öldüm. Ölmedim. Max yapacağım lan bu turdan. Sonra çok iyi.
Hı. Aga be. Tek kaldı.
Ben üç yüz altmış hayır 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 hayır.
Şunları gitsin.
Öldü.
Aga be.
Dislike ya dislike'ım yokmuş. Zaten şu an.
Tekrar.
Yok yok.
Neden?
İşte.
O zaman düzgün karakter seç, tekrar oynayalım.
Soygun açtım.
Tamam tekrar oynayalım.
Tamam lütfen. Ay üç hesaplaşma açacağım şey.
Ben bunu da
Dırırı. Aa, çift açayım. Max yapacağım.
Yok ya, çift açma.
Hı.
Soygun aç.
Soygundan Max gitmez. Hadi bu son maçımız olsun.
Neden?
Yani çok uzun videoları izlemiyorlar. Arkadaşlar bu son maçımız. Telefon çok sıcak oldu. Bu turdan sonra Granny Multiplayer oynayak mı?
Kes.
Hadi hadi. Ya da
Ondan sonra oynarız. Aa,
videodan sonra oynarız.
Allah Allah, yanlışlıkla oto vuruyorum. Abim Chuck var, biz nasıl yeneceğiz?
Çakma.
Chuck soygunda en ama en güzel oyuncu.
Abi soygun değil mi? Evet.
Hayır hayır, onu atma, onu atma. Tamam, yok bir şey.
Ama bizimki gidiyor.
Oha, Barley bizi vuruyor. Barley, bu Barley değilmiş ki, bizde Barley değilmiş.
Edgar.
Öldü. Ha, Edgar. Oha, Edgar bayağı vurdu lan. Ultim var, çok iyi. Benim ultim olması bayağı iyi. Arkadaşlar soygunda koruma öğreniyorum. Öğreniyorum, öneriyorum.
Ne, hayır hayır hayır. Enes çok kötü oldu.
Ne oldu ki?
Çak geldim mi?
Hoş, hadi Edgar vur biraz. Biraz daha vur Edgar.
Vur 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 güzel.
Edgar vur vur vur. Adamsın be.
Geldim ben.
kırk altı vurdu. Ay evet. Oh. <laughs>
Ben vuruyorum.
Vur vur. Vur vur. Tamam iyi iyi.
Yanlış yer ya.
Vur vur. Adamsın. Oy ayı ne yapıyorsun? Oo ayı ayı. Ayım bayağı aferin lan ayı.
Ha, ayı mı yaptı?
Hepsini ayı yaptı. Bak bak. Bin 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 bin.
Hmm.
Arkadaşlar mesela şunları da açayım. O kadar hayatımda galiba o kadar çok arkadaşlar dedim ki artık arkadaşlar değil arkadaşlar diyorum. Bin altınımı alayım. yüz neyse artık ha, bana bir şey kredi. O gizemli iki yüz kredi.
Aa gizemli. İkiz krizi güzel.
Bitti. Ender. yüz D P. yüz D P. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdan zil tuşunu açmayı unutmayın. Herkesten görüşürüz dileği. Bay bay.
Görüşürüz. Ama güzel yaptı.
on dört dakika yedi saniye olmuş.
Güzel mi?
<laughs>
Birazcık çok gibi değil mi?
Lan bay bay.